Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir dizi içerik videosunda daha beraberiz. Bugün yine sizlere bu dizinin bana göre en komik olan sahnelerinden kesitler paylaşacağım. İkinci videomuz ilk video kadar izlenmedi. Bunun sebebini bilmiyorum. Ama elimde daha malzeme vardı. Ben de dedim bir içerik daha üreteyim, neden olmasın. Ve bir derleme videosu daha hazırladım. Bunu şimdi sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz sözü çok uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler.
Sana para veririm. Blitz sen ol. yüz dolar. Hayır. on bin dolar. Hayır. altmış dolar. Bu senin gibi biri için çok bile.
Kanka.
Sonra taksici hepimizin en son duymak istediği şeyi sordu.
Nereye?
Sanırım eve dönüyoruz.
Evet ama yerini bilmiyorum.
Zoe'nin evine dönmemiz gerekiyor.
Bana bir adres vermen lazım dostum.
Hamileyim. Ne? Tamam.
Bu kadını daha önce hiç görmedim. Affedersiniz alışkanlık. Tebrik ederim. Mutlu Noeller.
Teşekkür ederim oğlum. Lafın gelişi söyledim.
Oğlum mu?
Hala baban değilim.
Ha.
Tebrik ederim.
Sağ ol. Orada yaptığın şey çok hoştu.
Ortasına iki tane delik açtım gazeteyi okuyup saat beşten kapanışa kadar Cafe L'Amour'da oturdum bu akşam, biliyor musun? Ne Nora'yı gördüm ne de çıktığı İtalyan araba yarışçısını gördüm.
Dur, e, kim sana İtalyan hakkında?
Yapma, İtalyan bir yarışçı olduğunu sen de biliyorsun.
Hayır değil, öyle biri yok. Ondan hoşlanıp hoşlanmadığını görmek için ben uydurdum ve hoşlanıyorsun şimdi.
Ee...
Onu aramalısın.
Ah.
İşte numarası.
Ah.
Sen tuvaletteyken telefonla kaydettim bile. Vay be, şaka yapmıştım. Daha yeni geldin, unuttun mu? Kıza fena vurulmuşsun.
Hiç de bile.
Tanıştım.
Sting'le tanışman hiçbir şeyi çözmüyor Arthur.
Ah, Erickson'ın teklifini destekleyen var mı?
Şey, güzel noktalara değindi.
Meeker kovuldun. Sana gelince Erickson...
Babası yeni öldü.
Güzel sunumdu. Bunu incelemeye alacağız.
Senin de bir eksiğin var Lily.
Eksiğim falan yok.
Lily, bir bira atar mısın lütfen?
Tabii hayatım.
Hedefi asla tutturamıyor.
Hiç de değil.
Lily.
Tamam, giderim.
Aferin sana. Lily, anahtar.
yirmi santim dibinde duruyorum ya.
Hayır, sen kapa.
Hayır, sen kapa.
Hayır, sen kapa.
Hayır, sen kapa.
Hayır, sen kapa. Hayır, sen kapa.
Hayır, sen kapa.
Hayır, sen... Bir, bir saniye. Alo.
Tanrı aşkına biriniz kapatacak mı şu telefonu artık? İlişkinizde üç muhtemel sonuç görüyorum ki... İlk senaryo şu. Başkan şöyle sorar.
Sizce Arkadyan kentin simgelerinden biri midir?
Şöyle dersin.
Hayır.
Zoe seni o an terk eder.
Her şey bitti.
İkinci senaryo şu. Başkan şöyle sorar.
Sizce Arkadyan kentin simgelerinden biri midir?
Sen de şöyle dersin.
Evet.
Bir anlığına mutlu olursun ama sonra kurtardığın binanın bu kadının seni vazgeçirdiği her şeyin anıtına dönüştüğünü fark edersin. Bu yüzden ona öyle öfkelenirsin ki onu terk edersin.
Her şey bitti. Üçüncü senaryoda var demiştin.
Evet. Başkan şöyle sorar.
Sizce Arkadyan kentin simgelerinden biri midir?
Ama sen daha cevaplayamadan Zoe'nin kocasının sana suikast düzenlemesi için tuttuğu ninjanın okuyla boynundan vurulursun. Bunun olma ihtimali daha az.
iki bin on bir baharında Zoe ile ayrılmıştık. İyi haberse Goliath Ulusal Bankası nihayet Arcadian'ı yıkıp benim tasarladığım yeni merkez binasını inşa etmeye hazırdı.
Ah, oh.
Tek sorunsa proje müdürümle çok önemli bir mesele hakkında sürekli sürtüşmemizdi. Lily ile Marshall çocukları olacağını yeni öğrenmişti.
Herkese söylemek için sabırsızlanıyorum.
Dur tatlım, üç ay geçmeden kimseye haber veremeyiz. Uğursuzluk getirmesin.
Bu biraz batıl inanç olmuyor mu?
Ne zaman uçağa binsek uçağı alıyorsun ama değil mi?
Hiç uçağımızın düştüğü oldu mu?
Her şeyin yolunda gittiğinden emin olana kadar söz söyleme, anlaştık,
Anlaştık. Bebeğim, daha fazla dayanamayacağım. Hamile olduğunu birilerine söylemeliyiz.
Erikson toparlan. Bunu bir sır olarak saklayacağız.
Her tarafta bebek var. Şirinlik dolu mayın tarlası gibi. Şu piç kurusuna bir baksana.
Marshall, kes şunu, dayanmaya çalış. Minik bir bebeği eline aldın diye... Oh, onun minnacık yanaklarına, ufacık kollarına, küçücük bacaklarına. Piç kurusunun dizinde gamzeleri varmış. Hadi herkese hamile olduğumu söyleyelim.
Tamam. Hadi.
Aa, bu mu? <laughs> Önemli değil. <laughs> Üç aylık kira parasıyla alıp bir türlü giyememiştim. Çünkü beni davet ettiğim ve sonradan iptal edilen büyük etkinlik için almıştım. Ama olsun. Kendini suçlu hissetme.
Hangi büyük etkinlik?
Amcanla ilgili olan.
Cenazesi mi? O iptal edilmedi. Mucize eseri komadan çıktı.
Yine de seni affediyorum.
Bir şey söylemek istiyorsan söyle gitsin.
Ted için üzülüyorum. Ayrıca annem burada olsaydı neyin var derdi.
Aa, Ted için üzülüyor musun yani?
Kuyruk gibi hissetmek çok zor bir şey.
Öncelikle eminim Ted'in hiçbir şeyi yoktur.
<laughs> Tuz ve biber kimyonsuz yenir mi hiç?
Lojistik sorunla karşılaştık.
Daha büyük oturma yeri bulmalıyız.
<laughs> Ben tuvalete gideyim. Gitmem gerekmiyor ama rahat oturacak bir yer istiyorum.
Hmm.
Banyodan nefret edersin.
Biliyorum ama büyük annem tam da doğum öncesi bize bir ev veriyor. Yani zamanlama mükemmel değil mi?
Bu çok iyi olacak. Sonunda uygun havalandırma şartlarında mangal yapabileceğim.
Oh, oh! Marshall!
Banyoya taşınıyor.